Aytunç Erkin'in köşe yazısı. Başlık, ABD madalyasını reddeden komutan anlattı, 600 albayın YAŞ'ta emekliliğinin perde arkası. Yıl 2017. Suriye'deki IŞİD operasyonlarına katılan bir Türk subayı, İncirlik üssünde Amerikan ordusunun başarılarından dolayı kendisine vermek istediği madalyayı reddetti. Albay Orkun Özeller, bu madalyayı verenler benim düşmanım olan YPG ile işbirliği içindedir. Onurum, bu madalyayı kabul etmiyor, diyerek madalyayı iade etti ve tören alanından ayrıldı. İncirlik eski komutanı emekli Albay Orkun Özeller, tartışması süren son Yüksek Askeri Şura, yaş kararlarını 2020'deki yaş süreci üzerinden değerlendiren bir mektup yolladı bana. Mektubu özetleyerek yayımlıyorum. 2020 yılı Temmuz ayında icra edilen yaş kararları sonucunda Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda, 926 sayılı Personel Kanunu 50. maddesi gereği 262 albay, 54. madde 3. paragraf gereği de 266 albay emekli edildi. Emekli edilmeleri için gerekçe gösterilen maddelere bakacak olursak, 50. madde kadrosuzluk ve yetersizlik üzerinedir. Burada dikkat çeken husus 2018 yılında yapılan düzenleme gereği 3. maddede yer aldığı üzere Cumhurbaşkanının, Teğmen'den albaya kadar her kimi yetersiz görüyorsa TSK'dan çıkarma yetkisi mevcuttur. Gelelim 266 albayın emekliliğine gerekçe gösterilen 54. madde 3. fıkrada yazılanlara. Öncelikle 54. maddenin tümüne bakacak olursak, Yüksek Askeri Şura, Yüksek Askeri Şura yönetmeliğinde gösterilen esaslara göre değerlendirme notu verir. Yeterlilik notu, yeterlilik tam notunun %85 ve daha yukarısı olan albay, general ve amirallerden yeterlilik notu en yüksek olandan itibaren kadro ihtiyacı kadar bir üst rütbeye terfi ettirilir. 54. maddenin ilk paragrafında altı çizili olan yere dikkatinizi çekerim. Yüksek Askeri Şura yönetmeliğindeki esaslara göre terfi edilmesine karar verdiği belirtilmiş olması bir yönetmeliğin olduğu ve burada yaş için değerlendirme kriterleri olduğu anlamını taşır. Burası neden önemlidir? Çünkü bu kriterler gerçekten uygun kriterler midir? Neleri içermektedir? Son paragraf 266 albayın emekli edilmesindeki gerekçedir. Burada albay rütbesinde olup da rütbe bekleme süresine bakılmaksızın, yani isterse bir yıllık albay olsun fark etmeksizin, yine sicil notunun ne olduğunun hiçbir önemi olmaksızın, yani sicil notu 60'da olabilir yüzde olabilir. Uzun sözün kısası istisnasız tüm albaylar yaş başkanı olan Cumhurbaşkanı'nın kararıyla yaş değerlendirmesine alınır denilmektedir. İşte bu madde gereği tüm albaylar değerlendirmeye alınmış ve kadrosuzluk ve yetersizlik maddelerinin kapsamı dışında yaş değerlendirme kriterleri gereği emekli edilmesine karar verilmiş.
Bir not, Özeller, 4 yıl önce emekli edilen albayları görev yerlerine göre tek tek incelemiş ve mümtaz personelin atandığı, Tugay Komutanlığı, Tugay Komutan Yardımcılığı, Kurmay Başkanlığı, Pilot, Özel Kuvvetler, Okul Komutanlığı görevlerinde bulunan 98'i genç, toplam 134 albayın yaş kriterlerine göre emekli edildiğini belirlemiş. Yani, TSK değerlendirme kriterlerine göre mümtaz olan personel yaş değerlendirme kriterlerine göre emekli edilmiş. Genç albaylar arasında kimler vardı? Orkun Özeller soruyor. Şimdi burada tekrar soralım, yaş kriterleri neler? 2020 yaş sonucunu değerlendirmeye devam edelim. TSK değerlendirme kriterlerine göre mümtaz personel olan albaylar yaşta hangi değerlendirme kriterlerince uygun görülmeyerek emekli edilmiştir? TSK değerlendirme kriterleri ile yaş değerlendirme kriterleri hangi konularda farklılık göstermektedir? Neden? Madem geçen yıllara oranla 5 kat fazla albay emekli etme kararı alındı, o zaman birkaç soru daha soralım. Albay sayısının azaltılmasıyla ilgili kuvvet karargahı bir çalışma yapmış mıdır? Bu kadar çok albayın emekli olmasını öngören bir tedbir alınmış mıdır? Neden bu yıl böyle bir uygulamaya gerek görülmüştür? Ülkemizin terör ve konvansiyonel harp tehdit algısı azalmış mıdır? Kara kuvvetlerinde albay kadrosunun yüzde kaçı boştur? Emekliliğine karar verilenler üzerinden daha detaylı konuşmaya devam edelim. Sürpriz bir şekilde emekli edilen genç albaylar arasında kahraman gazilerimiz de var. Örnek verecek olursak 1000. Y, 1992 mezunu, K, O, 1992 mezunu ve R, B, 1996 mezunu daha bekleme süresi bile dolmayan birkaç yıllık albaylar olarak dikkat çekmekteler. Sakın belki bir akrabası FETÖ ile bağlantılıydı gibi gerekçe öne sürmeyin, biz ne bakanlar biliyoruz ne büyükelçiler biliyoruz birinci derece akrabası FETÖ ile bağlantılı olan. Her biri yüksek uçuş tecrübesine sahip 16 kara havacı pilot albay emekli edildi. FETÖ nedeniyle soruşturma geçirmişliği mevcut albaylar general yapılırken, 15 Temmuz darbe girişiminde Kara Havacılık Komutanlığı'nı hainlerden arındırıp emniyet birimlerine teslim eden, uçuş tecrübesi çok yüksek, gözü kara olduğu için imkansız uçuşları başaran ayrıca test pilotu özelliği de olan Albay 1000. T, de emekli edildi. FETÖ'cü albayı kim general yaptı? 2020 yaş kararlarıyla çok önemli bir isim ise general yapılmıştı, o isim Albay Serdar Atasoy'du. General yapılarak Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanı olarak atanan kişi, halbuki daha önceden ankesör soruşturmasında FETÖ irtibatı tespit edilerek, gözaltına alınmış ve müteakiben de itirafçı olarak serbest kalmıştı. Bu kişinin general olmasına karar verilirken mutlaka Yüksek Askeri Şura Yönetmeliği değerlendirme kriterleri göz önünde bulundurulmuştur.
İşte tüm bu nedenlerle yaş değerlendirme kriterlerin ne olduğunu sormak hakkımız değil mi? Son bir soruyla daha bitirelim. Peki bunu general yapan kişi ya da güç 600 albayın emeklilik kararında ne derece etkiliydi? Aytunç Erkin'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?